Bu siyaset üstü kimliğini her zaman korumak için mücadele ediyoruz. Emek veren, emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum. Güzel ve mutlu yarınlar için bir araya geldik. E, Millet İttifakımızın milletvekili adaylarımızı e, bu akşam dinleyeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii bundan sonraki e, sunumu e, platform sözcümüz e, Serkan Bey e, yürütecek. Ben e, mikrofonu e, Serkan Bey'e veriyorum.
Buraya gelmiyor mu?
Geliyor.
Tamam.
Tamam.
Gelmiyorsa biz gidelim.
Biraz arkaya doğru gitsek bu arada da
Sandalyen var mı? Nereye
Var var buluruz.
Öyle başlayalım.
Dışarı çıkalım. Başkan çağırıyorsun, yerini ayarlamıyorsun.
Aslında iş, iş çıkış saati olduğu için bana çok mesaj geliyor. Yoldayız, geliyoruz, e, telefonlar da geldi. Ama katılımlar oldukça e, oturturuz. Biz programımıza başlayalım, sohbetimize başlayalım istiyorum vekilim de e, izin verirse. E, çok değerli birinci bölgemizin milletvekili adayı Sayın Özcan Garipoğlu, platformumuzun e, başkanı, Nusret Başkanı, E, aramızda bulunan çok önemli kanaat önderlerimiz var. E, Adil Aktan Başkanım, ANAP'ta siyaset yapmış Nedim Ekiz, benim siyaset hocamdır. E, başkanımız burada. Meclis üyelerimiz, e, Büyükşehir Belediyesi Meclis üyemiz Sacit Bey burada, e, dernek başkanlarımız, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, yerel e, basınımızın mensupları. Ben herkese bugünkü buluşmamıza iştirak ettiğiniz için teşekkür ediyorum ve platformum adına hoş geldiniz diyorum. E, biliyorsunuz daha önce e, platformumuz bu tür buluşmaları yaptı. Bundan önce Sayın Murat Karayalçın'ı ağırladık. E, Murat Bey hala gittiği yerlerde bizim platformu anlatıyormuş. Bir cuma sabahı bu kadar salonu nasıl doldurabildiniz, bu kadar farklı düşünen insanlar nasıl bir araya geldi diye bize anlatıyormuş her yerde. Ee, ondan önce biliyorsunuz eski Maliye Bakanımız Sayın Lütfullah Kayalar'ı ağırlamıştık. O da şu an Yozgat'tan birinci sıradan İYİ Parti milletvekili adayı oldu. Ee, onunla da dün konuştum. Ee, sizlere selamları var. Seçimden sonra tekrar bir araya e, inşallah geliriz diye temennilerini iletti bizlere. Ee, her yaptığımız toplantı sonrası Ümraniye'de aslında bir ses geliyor. En son bir e, AK Parti'de bir yönetici dostum, ben de e, sizin toplantılarınıza katılmak isterim e, deyince ben de buyurun gelin, herkese kapılarımız açık. Yalnız bizim toplantılarımızda bir kişi konuşup diğerleri kafa sallamıyor. Hani size ters gelir mi bilmiyorum dedim ama e, herkese kapılarımız açık. Burada herkes, e, özellikle Özcan Bey'e söyleyeyim, e, Sayın Vekilim, biz iki bin on üç yılında kurulmuş bir platformuz. Bu platformun içinde kanaat önderleri, iş insanları, e, siyasetçiler, geçmişte siyaset yapmış, Ümraniye'ye hizmet etmiş insanlar.